Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasımıza hitap eden Tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Şualar Mecmuası sayfa 311 13. Şua Üstadın ve talebelerinin mektuplarını içeriyor. Mektup olmakla birlikte hem mücahedeyi anlatıyor, hem de dini mücahedeyi anlatıyor, hem de iman ve İslam hakikatlerine dair konular var içerisinde. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem âhiret için, hayır için, ibadet ve sevab için, iman ve Kur'an için Risale-i Nur ile bağlanmışsınız. Evet, Risale-i Nur ile niçin bağlanmışız? Âhiret için, hayır için, ibadet için, sevap için, iman için, Kur'an için. Risale-i Nur ile bağlanmışsınız. Elbette bu ağır şerait şartlar altında her bir saati 20 saat ibadet hükmünde ve o 20 saat ise Kur'an ve iman hizmetindeki mücahede-i manevi haysiyetiyle 100 saat kadar kıymetdar ve 100 saat ise böyle her biri bir adam, her biri 100 adam kadar ehemmiyetli olan hakiki mücahit kardeşleriyle görüşmek ve akdi uhuvvet etmek, ahirete dair söz vermek manasında akdi uhuvvet etmek, kardeşlik söz vermek, kuvvet vermek, almak ve teselli etmek ve müteselli olmak ve hakiki bir tesanüdle kutsi hizmete sebatkârane devam etmek, kutsi hizmete sebatkârane devam etmek ve güzel seciyelerinden, ahlaklarından istifade etmek ve Medresetü Zehra'nın şakirtliğine liyakat kazanmak için açılan bu imtihan neticesi olan şu medrese-i Yusufiye'de, yani hapishanede, tayinini o kaderce takdir edilen kısmetini almak ve mukadder rızkını, kaderde takdir edilmiş rızkını yemek ve o yemekte sevap kazanmak için buraya gelmenize şükretmek lazımdır. Bütün sıkıntılara karşı mezkur faydeleri düşünüp sabır ve tahammülle mukabele etmek gerektir. Kardeşlerim, ben kalben arzu ederdim ki çelik ve demir gibi sebatkâr Ispartalı ve civarındakiler gibi metin kahramanlar, Hüsrevler, Hafız Aliler, Kastamonu tarafından dahi burada görünsün.
Hadsiz şükür ediyorum ki Kastamonu vilayeti benim arzumu tam yerine getirdi. Müteaddit kahramanları imdadımıza gönderdi. Hayalimde her vakit bulunan fakat isimlerini yazamadığım için yalnız da fedakar kardeşlerime birer birer selam ve selametlerine dua ederim. Aziz Sıddık, sebatkar ve vefadar kardeşlerim, sizi müteessir etmek, üzmek veya maddi bir tedbir almak için değil, belki şirketi manevi duaiyenizden daha ziyade istifadem için ve sizin de daha ziyade itidal eden ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdünüzü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum ki, burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Dehşetli masonlar insafsız bir masonu bana musallat eylemişler. Ta hiddetimden ve işkencelerine karşı artık yeter dememden bir bahane bulup zalimane tecavüzlerini bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler. Ben harika bir ihsan ilahi eseri olarak şakirane şükrederek sabrediyorum ve sabretmeye de karar verdim. Madem biz kadere teslim olup bu sıkıntıları hayrul umuru ehmazuha sırrıyla. İşlerin en hayırlısı zorlu olanıdır. Hadis-i şeriften bir bölüm. Hayrul umuru ehmazuha sırrıyla ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Madem geçici dünyevi musibetlerin sonları ekseriyette ferahlı ve hayırlı oluyor ve madem hakkal yakin derecesinde yakini bir kati kanaatimiz var ki, biz öyle bir hakikati hayatımızı vakfetmişiz ki, güneşten daha parlak ve cennet gibi güzel ve saadet ebediye gibi şirindir. Elbette biz bu sıkıntılı haller ile müftehirane, müteşekkirane bir mücahede-i manevi yapıyoruz diye şekva etmemek lazımdır. Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü muhafaza, emniyet, benlik, rekabetten tahaffuz ve ihtar eden ve ihtiyattır. Said Nursi. Evet, o asırda öyleydi. Şimdi ise insanları dershanelere davet ediyoruz. Elhamdülillah.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bu müdde-i umumun yani Cumhuriyet Savcılığının iddianamesinden anlaşıldı ki, hükümetin bazı erkanını, rükünlerini, yöneticilerini iğfal edip aleyhimize sevk eden, aldatıp sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik istinadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar. Ve bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Hatta büyük memurlar da çok çekiniyorlar ve bana sıkıntı verdirmekle kendilerini amirlerine sevdiriyorlar. Hususan ben itiraznamenin ahirinde bu gelen fıkrayı diyecektim. Fakat bir fikir mani oldu. Fıkra şudur. Evet, biz bir cemiyetiz. Böyle bir cemiyetimiz var ki her asırda 300 milyon dahil mensupları var. Ve her gün 5 defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemali hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar ve innemel mu'minûne ihvatun kutsi programıyla müminlerin kardeş olması tarzında <clears throat> müminler ancak kardeştirler Hucurat Suresi'nden. İnnemel mu'minûne ihvatun kutsi programıyla birbirinin yardımına dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. Ve kutsi vazifemiz de Kur'an'ın <clears throat> iman hakikatlarını tahkiki bir surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam ebediden ve daimi hapsi müfretten kurtarmaktır. Sair dünya ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerde münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben bu fecirde her birinize karşı tam bir acımak hissettim. Birden Hastalar Risalesi hatıra geldi, teselli verdi. Evet, bu musibet dahi içtimai bir nevi hastalıktır. O risaledeki ekser iman devalar bunda da vardırlar. Hususan Erzurum'daki mübarek hastaya söylediğim gibi bu saatten evvel bütün musibet zamanının elemi gitmiş, hem sevabı hem hayrı hem dünya ve uhrevi ve imanı ve Kur'an ifadeler kalmış. Demek o geçici bir tek musibet daimi ve müteaddit nimetlere inkılap etmiş. Gelecek zaman ise şimdilik yok olmasından onda devam edecek musibetin şimdilik elemi yok. Tevehhümle yoktan elem almak rahmet ve kader ilahiyeye itimatsızlıktır.
Saniyen, şimdi zemin yüzünde ekser beşer, insanlık, maddi ve manevi, kalben, ruhen, fikren musibetlerde giriftardır. Bizim musibetimiz onlara nispeten hem gayet hafiftir hem kârlıdır. Çünkü uhrevi neticeleri veriyor. Hem kalp hem ruh için hem iman hem selamet ve sıhhat lezzetleri var. Salisen, bu fırtınalarda buraya girmeseydik ve ham memurların temasında bu hafif musibeti ağırlaşmış olacaktı ve onlara karşı tasarruf ve dal kavukluk etmek belası olacaktı. Rabian, bu işsiz ve muzaaf maddi ve manevi kışta Medresetü Zehra'nın bir dershanesi olan bu medrese Yusufiye'de <clears throat> öz kardeşten daha müşfik, çok hakiki dostların ve mürşit gibi uhrevi kardeşleri gayet ucuz ve az masrafta görmek, ziyaret etmek ve onların hususi meziyetlerinden istifade etmek ve şeffaf şeylerde sirayet eden nur ve nurani gibi hasenelerinden, manevi yardımlarından, ferahlarından, tesellilerinden kuvvet almak cihetinde bu musibet şeklini değiştirir, bir nevi inayet perdesi hükmüne geçer. Evet, bu gizli inayetin bir latif zarafetidir ki, bütün buraya gelen Risale-i Nur talebelerine hocalar namını verilmiş. Herkes lisanında hocalar, hocalar diye hürmetle yad ediyorlar. Bu zarafet içinde latif bir işaret var ki, bu hapis medreseye döndüğü gibi Risale-i Nur şakirtleri dahi birer müderris, muallim, öğretmen vesaire hapishanelerde bu hocaların sayesinde inşallah birer mektep hükmüne geçeceklerdir. Kardeşlerim, bunun gibi teselliye dair evvelce yazan küçük mektuplar ara sıra okunsa ve meyvenin hususan ahirleri beraber mütalaa edilse ve hatıra gelen Risale-i Nur'un meseleleri müzakere olsa, İnşallah talebe-i ulumun şerefini kazandırır. Evet, Risale-i Nur'un meseleleri müzakere olsa, yani karşılıklı konuşma, görüşme, fikir alışverişinde bulunma, bilgi alışverişi. Mütalaa da diyebiliriz buna. Yani bilgileri birbiriyle denkleştirip daha ziyade bilgi sahibi olmak. Risale-i Nur'un meseleleri müzakere olsa inşallah talebe-i ulumun, ilim talebesinin şerefini kazandırır. İmam-ı Şafii, Kuddise Sırruhu gibi büyük zatlar talebe-i ulumun hatta uykusu dahi ibadet sayılır diye ziyade ehemmiyet vermişler. Böyle medresemiz, böyle medresesiz bir zamanda, böyle azap yerlerde, böyle yüksek talebelik yüzünden yüz sıkıntı olsa aldırmamalı veya da hayrul umuru ehmazuha deyip o meşakkatler yüzünden ferahla gülmeliyiz.
Ama fakir arkadaşların çoluk ve çocuk ve idare ciheti ise musibete kendinden ziyade musibetiyle ve nimete daha noksaniyetiyle bakmak kaide-i Kur'an ve imanı ve Nuriye'ye binaen %80 adamdan daha ziyade rahattırlar. Şekvaya hiç hakları olmadığı gibi 80 derece bir şükürsüne haktır. Hem burada kısmetimizi almak yerime ki kaderi ilahi tayin etmişti. Adaleti, rahmet bizi toplattırdı. Çoluk çocuk rezzak hakikilerine emanet edildi. Muvakkaten o nezaret vazifesinden mezuniyet verdi. Geç olarak. Nasıl ki bir gün bütün bütün elini çektirecek, az edecek. Madem hakikat budur, hasbunallah ve nimel vekil deyip teslim ile şükretmeliyiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben gerçi sizinle sureten görüşemiyorum. Fakat sizin yakınınızda ve beraber bir binada bulunduğumdan çok bahtiyar ve müteşekkirim. Çok bahtiyarım ve müteşekkirim. Ve ihtiyarım olmadan bazen lüzumlu tedbirler ihtar edilir. Ez cümle birisi yanımdaki koğuşa masonlar tarafından hem yalancı hem casus bir mahpus gönderilmiş. Tahrip kolay olmasından hususan böyle haylaz gençlerde o herif bana çok sıkıntı vermesi ve o gençleri ifsad etmesi ile bildim ki sizlerin irşat ve islahlarınıza karşı zındıka ifsadı ve ahlakları bozma çalışıyor. Bu vaziyete karşı gayet ihtiyat ve mümkün olduğu kadar eski mahpuslardan gücenmemek ve gücendirmemek ve ikiliye meydan vermemek ve itidarı dem ve tahammül etmek ve mümkün olduğu derece de bizim arkadaşlar uhuvvetlerini, kardeşlerini ve tesanütlerin dayanışmalarını tevazu ile ve mahfiyetle ve terk-i enaniyetle taklit etmek gayet lazım ve zaruridir. Dünya işleriyle meşgul olmak beni incitiyor. Sizin dirayetinize itimat edip zaruret olmadan bakamıyorum. Kardeşlerim, her ihtimale karşı bu sabah ihtar eden bir meseleyi beyan etmek lazım geldi. Bizim Kur'an'dan aldığımız hakikatlar güneş gündüz gibi şek ve şüphe ve tereddüdü kaldırmadığını 20 seneden beri acaba zındık filozoflar buna karşı ne diyecekler ve dayandıkları nedir diye nefsim ve şeytanım çok araştırdılar.
Hiçbir köşede ve hiçbir köşede bir kusur bulamadıklarından sustular zannederim. Çok hassas ve bu hassas ve iş içinde bulunan nefis ve şeytanını susturan bir hakikat. En mütemerritleri de susturur. Madem biz böyle sarsılmaz ve en yüksek ve en büyük ve en ehemmiyetli bir ve en ehemmiyetli fiyat takdir edilmez derecede kıymetli ve bütün dünyası ve canı ve cananı pahasına verirse yine ucuz düşen bir hakikatın uğrunda ve yolunda çalışıyoruz. Elbette bütün musibetlere ve sıkıntılara ve düşmanlara kemali metanetle mukabele etmemiz gerektir. Hem belki karşımızda aldanmış veya aldatılmış bazı hocalar ve şeyhler ve zahirde müttakiler çıkartılır. Bunlara karşı vahdetimizi, tesanüdümüzü muhafaza edip onlar ile uğraşmamak lazımdır. Münakaşa etmemek gerektir. Evet, Said Nursi, Allah evden razı olsun. Aziz Sıddık kardeşlerim, bize karşı bu geniş ve ehemmiyetli hücum ve tecavüzün haddi aşmanın hakiki sebebi 5. şua olmadığını, belki Hizb-i Nuri ve Müftahül İman Hüccetül Baliga olduğunu bu fecirde bir ihtar manevi ile hissettim. Dikkatle Hizb-i Nuriye'yi kısmen okudum. Miftahı da düşündüm, bildim ki zındıklar küfrü mutlak mesleğini bu iki keskin elmas kılıçların darbelerine karşı muhafaza edemediklerinden bir parça az siyaseti münasebet bulunan 5. şua zahir bir sebep gösterdiler. Hükümeti ihbar edip aldatıp aleyhimize sevk ettiler. Aynen bu ihtar ile beraber hatıra geldi ki bir kısım zayıf kardeşlerimiz muvakkaten geçici olarak vazgeçseler, ben belki kendileri bu beladan kurtarılır diye izin vermek istedim. Bir de ihtar edildi ki, bu derece alakası devam eden ve iki defa bu imtihana giren ve mukabilinde karşısında bu kadar zahmet çektiren, sonra faydasız zararlı kalben vazgeçmek değil, belki yalnız onları aldatmak için sırf zahiri bir içtinap çekilmek gösterebilir. Yoksa hem kendine hem bizlere hem kutsi meselemize zararı dokunur. Cezası olarak aksi maksadıyla tokat yer. Aziz Sıddık kardeşlerim, sair yerlere nispeten en sıkıntılı ve en soğuk olan bu hapsin zahmet ve meşakkatini çeken, elbette <clears throat> bu hapsin sebebinden de derecesine göre bir kaçınmak meyli olacak. Fakat onun zahiri sebebi olan Risale-i Nur'un o zahmet çekenlere kazandırdığı imanı tahkiki ve imanı tahkiki ile Hüsnü hatime, imanla kabre girme, hüsnü hatime ve şirketi maneviye ile yüzer adam kadar amali salih ve aciz zahmeti tatlı bir rahmete çevirdiğinden bu iki neticenin fiyatı sarsılmaz bir sadakat ve sebatkârlıktır. Onun için pişman olmak ve vazgeçmek bütün büyük bir hasarattır, zarardır. Şakirtlerin dünya ile alakası olmayan veya pek az bulunanlar için bu hapis daha hayırlıdır. Bir cihette hürriyet yeridir. Ve alakası bulunan ve idaresi yerinde olanlara sarf edilen paraları muzaaf sadakalara ve geçirilen ömür saatleri muzaaf ibadetlere çevrilmesinden şekva yerine şükür etmeleri iktiza ediyor ve fakir ve zayıf kısmı ise zaten hapsin haricinde onlara faydasız, sevapsız, mesuliyetli meşakkat verdiğinden bu hayırlı çok sevaplı, mesuliyetsiz ve arkadaşlarımın mütekabil tesellileriyle hafifleşen meşakkat onlar için medarı şükrandır. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu'da ehli takva bir zat şekva tarzında dedi, ben sukut etmişim. Eski halimi ve zevkleri ve nurları kaybetmişim. Ben de dedim belki terakki etmişsin ki nefsi okşayan ve uhrevi meyvesini dünya tattıran ve hodbinlik hissini veren zevkleri, keşifleri geri bırakıp daha yüksek makama, mahviyet ve terk-i enaniyet ve fani zevkleri aramak ile uçmuşsun. Evet, bir ehemmiyetli ihsan ilahi ihsanının ehemmiyetini, ehsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Tac ve gurura girmesin. Kardeşlerim, bu hakikate binaen bu adam gibi düşünen ve hüsnü zannın verdiği parlak makamları nazar alan zatlar, sizlere bakıp içinizde mahviyet ve tevazu ve hizmetkarlık kisvesiyle görünen şakirtleri adi, ami adamlar görür ve der, bunlar mı hakikat kahramanları ve dünyaya karşı meydan okuyan? Heyhat! Bunlar nerede? Evliyaları bu zamanda aciz bırakan bu kısmı hizmet mücahitleri nerede? Diyerek dost ise inkisar hayale uğrar. Muhalif ise kendi muhalefetini haklı bulur. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin hapis meyveleriniz benim nazarımda firdevs meyveleri gibi hoştur, kıymetlidir. Benim sizler hakkında büyük ümitlerimi ve davalarımı tasdik ve tahkik ettiği gibi tesanüdün kuvvetini pek güzel gösterdi. O mübarek kalemler birleştikçe 3-4 eliflerin birleşmesi gibi 3-400 kıymetini bu kadar ağır tazyikat altında izhar eyledi. Ve bu müşevveş şerait içinde vahdetimizi, birliğimizi muhafaza eden haleti ruhiye dünkü davamı ispat ediyor.
Evet, temsilde hata yok. Nasıl ki büyük bir veli, küçük bir ashaba kadar hizmet İslami'de ehli sünnetçe mevki almadığı gibi aynen öyle de. Bu zamanda hizmeti imanide hazzı nefsini bırakıp ve mahviyet ve tesanüt mahviyet ile tesanüt ve ittihadı muhafaza eden dayanışmayı muhafaza eden bir halis kardeşimiz bir veliden daha bir veliden ziyade mevki alıyor diye kanaatim gelmiş. Çünkü şahs-ı manevi de dahil oluyor. Diğer kardeşlerin de sevaplarından faydalanıyor diye kanaatim geçiyor. Siz daima bu kanaatımı takviye ediyorsunuz. Cenab-ı Hak sizlerden ebediyen razı olsun. Amin. Evet, bütün Umum Risale-i Nur talebelerinden ve şakirtlerinden ve Alem İslam'dan ve Üstadımızdan ve Üstadın has talebelerinden Cenab-ı Hak razı olsun ebedi. Bütün peygamberlerden, bütün peygamberlerin al vasıflarından da razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 318'de kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.